Parasızlıkla, hastalıkla, sevgisizlikle mi sınanıyorsun? O halde dinle. İnsan acıya bağımlı olduğunu yaşarken fark etmez. Sahte benlik acıyı, sorunları sever ve o konfor alanında mutsuzluğu güvenli alan sanır. Kendini acıyarak yaşamayı normalleştirir. Hayatına güzel bir şeyler gelecekken bir şekilde engel çıkartır ve yine acılı hayatına sımsıkı tutunur ve bunu kendisinin yaptığını maalesef fark etmez. Gerçekten korktuğun şey ne? Yapamam mı diyorsun? Çaresiz olduğuna mı inandın? Tek başına kalırım diye mi korkuyorsun? Aman düzenim bozulmasın, başaramam, yetemem mi diyorsun? Sırf gizli kalmış bu korkuların yüzünden parasızlıkta, hastalıkta ve sevgisizlikte ısrar ediyorsun. Bu kadar ağır bedeller ödemene gerek yok. Bir cesaretle tüm korkularını ezip geçebilirsin. Çünkü bu senin ruhunda var. Şimdi duvarlarını yıkıp korkularınla yüzleşebilirsin. Güçlü bir kararla kanatlarını açıp yükselebilirsin. Ertelemeyi ve beklemeyi bırak. Her şey seninle başladı. Gereksiz yüklerini at. Artık hayatında yeni bir kedere izin verme. Hür olduğun bu tekamül yolculuğunda Rabbine dayan ve güven. Korkma. O seni asla yalnız bırakmaz. Şifa olsun. Devam için beni takipte kalın.